Şöyle bir bölüm okumak istiyorum. Şimdi Yahudiler ağlama duvarını hep görürüz. Özellikle böyle Hasidik şöyle lüleleri olan Yahudiler Süleyman Mabedi'nde burayı mabedin kalıcı bir parçası olarak kabul ettikleri için kutsal bir mekan sayıyorlar. Evet, burası. İşte burada ağlama duvarını önüne geliyorlar, dualar ediyorlar ve gördüğünüz gibi duvarın etrafına da böyle kağıtları sokuşturmuşlar. Çünkü orada kendi işte ne istiyorlarsa falan bunları yazıyorlar.
Duaları, dilekleri.
Dualarını, dileklerini yazıyorlar. Mabedin yıkılış yıl dönümü başta olmak üzere çeşitli vesilelerle dua ediyorlar, ibadetlerini yapıyorlar. Kudüs'ün ve Süleyman Mabedi'nin yıkılışını, şehir ve mabetten uzak kalışlarını orada böyle ağlayarak ifade ediyorlar. Mabedin Kral Süleyman tarafından yaptırıldığı gibi yeniden inşasını arzuluyorlar. Ama onlar için o mabet muhakkak aynı yerde ve aynı temellerden yükselmeli, değil mi?
Tabii.
Evet. Yahudiliğin en büyük hedefi bu mabedi yeniden yapmak. Ancak Tanah'ta nakledilen Bet Ha Mikdaş'ın eski ölçülerine göre, yani Süleyman Mabedi'nin eski ölçülerine göre yeniden yapılması bugün bizim ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'nın, yani Kubbetüs Sahra'nın yıkılmasına bağlı gerek kazılarca yürütülen politikalar ve söylemlerde aslında bunun ipuçlarını rahatlıkla veriyor. O dönem bir röportaj yapılmıştı. O röportajda da bayağı açık açık bunu dile getiren mühendisler söz konusuydu. Onu da bulduğumda okuyacağım.
Hı.
Buyurun hocam siz.
Şu mesela ağlama duvarı ya da artık ona işte batı duvarı diyorlar. Ağlama çünkü bir acziyet gösterisi olarak da kullanıldığı için bundan rahatsızlık duyuyorlar ve batı duvarı ifadesini daha çok tercih ediyorlar.
İfade ettiği için.
Yani bunun Süleyman Mabedi'nin bir parçası olduğunu ispatlayacak hiçbir şey yok elimizde. Aksine onun bir aslında koruma duvarı, yani o yapıları korumak üzere bir koruma duvarı olduğunu gösteren daha ciddi aslında deliller var. Peki niye bu ısrarla bu şekilde yorumlanıyor? Çünkü din her ne kadar ulvi bir şey olsa da ki Yahudilik de o anlamda şeydir, yani tek tanrıcılığa vurgusu önemlidir o anlamda. Ama yine görünür bir şeye insanların eline vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani tamamen tarihte yaşanmış, bitmiş bir şey değil. Bakın sadece o duvarın mabede ait olma ihtimali bile insanlar üzerinde nasıl bir etki bırakıyor. Aslında bu işte doğrudan arkeolojiye de vurgu yapıyor. Yani insanlara evet, kutsal kitapta siz kimi hikayeler aktarılıyor, orada bir şeylerin yaşandığını söylüyorsunuz. Ama insanlar delil görmek istiyor, onu ispatlayacak bir şeyler görmek istiyor. Ve İsrail Devleti'nin kurulduğu ilk andan itibaren, öncesi de var, İngilizler de buna ciddi anlamda hizmet ediyor ama kurulduğu ilk andan itibaren de arkeoloji bu anlamda çok güçlü bir silah olarak kullanıyor. Yani Yerleri özel olarak seçiyor. Her yerde kazı yapmıyor. Yani nerede olabilir? Biz işte Bar Kohba isyanı var. Tam oradan bir kahramanlık hikayesi çıkarılacak. Çünkü Roma'ya karşı bir isyan var. Ya da belki daha sonra üzerinde biraz duracağız. Masada anlatısı, Masada Kalesi mesela vurgusu var.
O da sonradan çok komik bir neticeyle çürütüldü.
Direkt, evet, çürütüldü. Evet, evet. Düşünün yani bunlara yönelmesinin temel nedeni ne? Bir şey, o geçmişte anlatılan, biz ulus olarak biz hep buradaydık, bizim de geçmişimiz şeylerle dolu, kahramanlık hikayeleriyle dolu. Bunu ispatlamanın bir çabası aslında arkeoloji.
Şimdi sizin röportajdan okuyorum. 1960'larda komutan Yigael Yadin Masada Kalesi'nde Romalılara karşı direnen Yahudileri hatırlatıyor. Yüzlerce kişinin direndiği Romalı askerlere teslim olmaktansa intihar ederek tarih yazdıklarından bahsediyorlar. Masada bir daha asla düşmeyecek sloganını sonradan da böyle kullanıyorlar. İsrail'de hala askerler tarafından Araplara karşı bunu özellikle dillendiriliyorlar ve sonra bu efsaneyi ispatlamak için bir güzel burada kazı yapılıyor ama ancak 25 mezara ulaşılıyor. Hiçbirinde de intihar olgusu yok.
Yok.
Yani senin kahraman olarak lanse ettiğin adamlar aslında kendilerini feda etmiş falan değil.
Değil. Yani yüzlerce kişiden bahsediyorsunuz bazen.
Bahsediliyor.
Neredeyse işte 900 kişiden falan söz ediliyor mesela o Josephus'un anlatısında. Bırakın bunu, dediğiniz gibi topu topu 25 şeyle karşılaşıyorsunuz, cesetle karşılaşıyorsunuz. Yadin bu arada bir askerdir, bu da ilginçtir. Yani ilk dönem özellikle 1960'lara 70'lere kadar çok önemli oranda yani Yadin işte askeriyede çok üst düzey bir generaldir. Bakıyorsunuz hemen arkeolojiyi de ona veriyor Ben Gurion ya da sonraki yöneticiler. Çünkü burada bir şey var, bir amaç var. Yani saf bilimsel bir şeyler ortaya koymak değil. Bu arada hemen şunu da yani onu eklemek gerekir. Mesela Kudüs'teki örneğin İbrani Üniversitesi de kurulduğu andan itibaren ki şu anda dünyanın işte sayılı üniversiteleri arasında gösterilir.
Öyle.
Ama temel amacı özellikle o yıllardaki çalışmalarına bakın, tamamen bu kolonyal, bu emperyalist şeye su taşımaktır. Ya onun entelektüel düzlemini oluşturmaktır. Tek amaç bu yani.
Tabii ona göre yayınlar yapacaklar, ona göre anlatacaklar.
Kesinlikle. Tabii.
Yayın yaptığın zaman iş bilimsel bir noktaya döküldüğünde oradan referans alınacak ve sonra tüm dünyaya yayılacak ve bu iş böyle bilinecek.
Hı hı, hı. Tabii.
Şimdi öyle bir propaganda ve öyle bir algı yönetimi yapılıyor ki yani insanlara şunu söylüyoruz: en son Yahudi varlığı orada ne zamandı, bunu biliyor musun dendiğinde böyle herkes şok, sanki dün oradan çıktılar da aman kendi vatanımızı toprağımızı almak istiyoruz havasında. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Onu da iddia eden var. Mesela uzun yıllar Milli Eğitim Bakanlığı yapan İsrailli bir
İsim.
isim şey yapıyor. Diyor ki aslında şeyler Ben Gurion da bunu vurguluyor. Diyor ki Mısır'dan Hazreti Yusuf'un bu toprakları terk ederek Mısır'a gitme hikayesi sadece Yusuf oğulları ile ilgili bir şey. İsrailoğulları bu toprakları hiçbir zaman terk etmediler. Sadece Yusuf ailesi gitti, sonra Musa ile beraber döndüler. Biz aslında hep buradaydık. Bakın ulus devletlerde rastladığımız aynı tepki aslında burada var. Biz burayı hiçbir zaman terk etmedik. Bu sözünü ettiğim Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olan kişi bunu müfredata da bir müddet sokuyor ve şunu iddia ediyor. Diyor ki aslında bizim buradan sürülmemiz ta Müslümanlar buraya gelip burayı fethettikten sonra gerçekleşti. O döneme kadar biz hep buradaydık. Buradan da şu devşiriliyor. Yani normalde orada Yahudilerin düşmanı hep Romalılar olmuş. Romalılarla daha çok savaşmışlar. Ama burada yeni düşman Arap. Oysa Araplarla aslında hep barış içerisinde, Müslüman ülkelerle hep barış içerisinde yaşamışlar. El üstünde tutulmuşlar, saraylarda kendilerine görevler verilmiş vesaire. Ama sizin bir düşman üretmeniz gerekiyor yani. Biz niye Araplarla savaşıyoruz sorusuna bir cevap vermeniz gerekiyor. Düşünün, bu sürgün süresini olabildiğince kısaltarak aslında şeyin sebebinin, sürgünün sebebinin Araplar olduğunu iddia edebilecek bir düzeye kadar dahi geliyor yani. O dediğinizi dahi yani <laughs> gerçekleştirmekten geri durmuyorlar.
Evet. Gerçekten öyle.